Muhterem cemaat, kıymetli hazırun, cenaze namazı için hazırlık yaparken lütfen sosyal mesafeyi koruyarak saf düzenini alalım. Evet, sosyal mesafeyi koruyalım lütfen. Cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazının kılınışını tarif etmek istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama diyerek niyetimizi yapıyoruz ve ilk tekbirimizden hemen sonra Sübhaneke duasını okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha'yı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra sağımıza ve solumuza selam verilerek cenaze namazı kılınmış olacak inşallah. Buyurun. Her kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Aziz ve pek muhterem cemaat. Kıymetli hazirun, Cenab-ı Hak Meleklerin, feleklerin, arşın, kürsün, mükevvenatın, mahlukatın, mevcudatın Rabbi olan Hazreti Allah, Kur'an-ı Mübin'de ölüm hakikatini açıklarken Estaizu billah, küllü nefsin zâikatül mevt. Tüm canlılar öleceksiniz. Sümme ileyna turcaun. Sonra bize dönüp hesap vereceksiniz. Gayesiz yaratıldığınızı mı zannediyorsunuz? Mutlak ölümün, hayatın, varlığın, bitişin, ebedi hayata göç edişin sebepleri vardır. Bunu da sizi sınamak için yarattık diyor Mülk Suresinin ikinci ayetinde. Cenab-ı Hak rızasına muvaffak ameller işlemek, topluma, devlete, millete, fert ve aileye faydalı işler yapan, sorumluluğuna idrak eden, müdrik olan kullarından eylesin inşallah. Şimdi bu hakikat neticesinde Adnan Akan Beyefendi, saygıdeğer komutanımızı ebedi istirahatgahına tevdi ederken usul üzere tezkiyede bulunmak isteriz. Kıymetli komutanımızı hali hayattayken nasıl bilirdiniz efendim? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi makbul eylesin. Değerli kardeşlerim, muhterem hazirun, Adnan Akan Beyefendi'ye, değerli komutanımıza ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Cenab-ı Hak helalinizi kabul eylesin. Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Estaizu billah, Bismillah, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınırız Rabbim, bizleri muhafaza eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Rabbim, bizleri lütfun ve kereminle bağışla. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Övgü sana mahsustur. Sana ibadet ve taatta bizleri muvafık eyle ya Rabbi. Errahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan sensin. Bizleri lütfunla bağışla. Maliki yevmiddin, din gününün, hesap gününün sahibi olan Rabbim, bizleri iki cihanda aziz eyle, hesabımızı kolaylaştır Rabbim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizleri yardımsız bırakma ya Rabbi. İhdinas sıratal mustakim, doğru yola ilet Rabbim bizi. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Nimet verdiklerin yoluna bizleri ilet Rabbim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Sapkınlığa, dalalete, gaflete, yoldan çıkmış olanların yoluna değil. Rabbimiz şu anda önümüzde duran, rahmeti Rahman'la tevdi edeceğimiz Adnan Bey kulunu iki cihanda aziz eylediğin gibi lütfunla, cennetinle müşerref eyle. Ya Rab, şehit babası olarak kendisini peygamberler katında ağırlamanı diliyoruz. Lütfunla onları Havz-ı Kevser'inden müstefid eyle. Ve dahi uzaktan ve yakından gelip el açıp amin diyen aziz kardeşlerimizi de iki cihanda aziz eyle. Onları rahmete tevdi ettiğimiz ana baba ve bütün müminleri bağışla Rabbim. Ya Rab, bu toprakları bize yurt olarak emanet eden, vatan eden büyük önder, ebedi rehber Gazi Mustafa Kemal Atatürk, dava arkadaşları, silah arkadaşları ve bu uğurda fedai can eden emniyet mensupları, devlet adamlarımıza da rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ülkemiz, ordumuz, yurdumuz sana emanettir. Lütfunla muhafaza eyle. Her türlü kötülüklerden, salgın hastalıklardan, gafletten, afat-ı araziyeden, afat-ı semaviyeden, görünür görünmez belayı musibetlerden bizleri koru Rabbim. Rabbim, yaptığımız ibadatı, taatı, kıldığımız namazları indilahiyende kabul eyle. Adnan Akan Beyefendinin aziz ruhu için, dualarımızın kabulü için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Sabır cemiller niyaz ediyoruz. Allah'a emanet olun efendim.
Cenazemiz Yenişehir Kabristanlığı'na defnolacaktır.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Geç abi.
Nasıl dersin abi?
Ya, tamam.
Biraz daha hazır ol. Buna bırak.
Müsait, müsait.